Sayın Hasan Oktay, değerlendirmelerine katılır mısınız İrfan Hoca'nın? Yani böylesine bir çıkış önceden planlanmış ve diyor ki İrfan Hoca da ya klasik ABD politikalarına dönmek zorunda kaldı Donald Trump. Önceden bu benim savaşım değildi. Ben olsam zaten çıkmazdı, bir günde bitiririm ben bu savaşı dedi ama attığı adımlar pek karşılık bulmadı. Belki de rasyonel bulunmadı. Neticede gelinen nokta iki denizaltıyı Ukrayna açıklarına muhtemelen yerleştireceğim Rusya'ya karşı diyor. Sizce gerçekten de Medvedev'in açıklamalarına bu kadar sinirlenip de böyle bir adım atıyor olabilir mi Donald Trump, yoksa başka bir plan mı var?
Evet, bir aydır zaten Rusya ile Amerika arasında Ukrayna konusunda ve genel dünya siyaseti konusunda ciddi anlamda bir gerginlik vardı. Hatta Amerika Ukrayna'da Rusya'nın 30 günlük bir ateşkes gerçekleştirmesini talep ederken Rusya bunun Ukrayna'nın Avrupa Birliği tarafından istihdam edileceğini, silah ve mühimmat konusunda Ukrayna'ya ciddi anlamda destek olacağı beklentisi ile veyahut da böyle bir korku ile 30 günlük ateşkese Rusya hiçbir zaman için yanaşmadı ve kısa ateşkeslerle bu konuyu gündemde tutmaya çalıştı. Hatta İstanbul'da en son yapılan görüşmede de işte esir değişiminde veyahut da cenaze değişimlerinde en fazla 48 saat sürecek ateşkeslerden bahsediliyordu. Bunun üzerine de Trump, İrfan Hoca'nın da ifade ettiği gibi genel değerlendirme anlamında İrfan Hoca'nın dedikleri oldukça önemli. Ama Trump faydacı tüccar zihniyetiyle meselelere baktığı için büyük bir ihtimalle İrfan Hoca'nın dediği gibi Biden politikalarına dönme imkan ve ihtimali söz konusu iken ama Trump'ın esas amaç ve hedefi özellikle Ukrayna meselesini Avrupa Birliği ile Rusya arasında bir probleme dönüştürmek ve hem Avrupa Birliği'ni hem de Rusya'yı bu süreçte baskılayarak aslında Trump'ın 2 Nisan'da dünyaya Amerika'nın Kurtuluş Günü olarak yapmış olduğu meşhur konuşmada Çin'e karşı Rusya'yı en azından tarafsız hale getirmek veyahut da kendi tarafını çekerek Çin'e karşı bir operasyon gerçekleştirmek arzusundaydı.
Pasifik.
Fakat bu beklediği gibi olmadı. Özellikle İsrail'in Amerika'yı İran'a karşı B-2 bombardıman uçaklarıyla harekete geçirmek mecburiyetinde bıraktıktan sonra Rusya'da politika değişiklikleri oldu. Özellikle Medvedev'in ifadesi oldukça önemli. Biz İran'a benzemeyiz. Bu cümleden bile Amerika'nın İran'a yapmış olduğu operasyonda ciddi anlamda Rusya'nın bir tedirginliği söz konusu ve bu tedirginlikten kaynaklanan da gerginlik işte bugün hem Medvedev'in açıklamaları hem de buna karşılık Trump'ın 30 gün 20 gün sonra ambargo uygulayacağım demiş olmasına rağmen bunu 10 ve 12 güne indirmiş olması, sonra Medvedev'in o meşhur açıklaması üzerine de Trump gerçekten alışık olmadığımız bir üslupla, ki buna Trump üslubu ifadesini kullanmak mümkün ve hemen Evet.
Artık literatüre geçti değil mi?
Ve hemen iki tane denizaltıyı
Ne haliniz varsa görün. Hindistan ve Rusya ekonomimizi berbat etmeye devam edin dedi. Hatta çok aşağılayıcı ifadeler de kullandı özellikle Hindistan için. Ve onun ardından da dedi ki Rusya'nın eski başkanı çenesini kapatsın, tehlikeli alanlara doğru gidiyor konu dedi. Yani bu kadar sinirlendirecek açıklamalar değildi. Yani biz Hindistan'la bize yaptırımlar uygulandığı zamanlarda bile çok ciddi ticari faaliyetlerde bulunduk. Bize neredeyse tamamını aldılar savunma sanayi ürünlerinin demesi bu kadar kışkırtacak bir açıklama mı sizce Donald Trump'ı?
değil ama Trump'ın programı beklendiği gibi işlemeyince ki biliyorsunuz hem seçim sürecinde hem de seçildikten ve yemin etme.
Ya da şu açıdan da sorayım hocam. Trump'ın planı Çin'e alternatif olarak Hindistan'ı görmesi ve hani yeni üretim merkezinin dünyada Çin'le yaptığı, Hindistan'la yaptığı anlaşmalar doğrultusunda Hindistan'a, yani Hindistan'la ilgili hayalleri vardı. Bu hayallerini mi sekte vuruldu Rusya'dan gelen bu açıklamada? Bu yüzden de bu kadar sinirlenmiş olabilir sizce?
Evet, bu oldukça önemli bir tespit. Merve Hanım, gerçekten önemli bir tespit. Bunu üzerinde durmakta fayda var. Çünkü Trump Çin'e karşı bir ittifak oluşturmaya çalışırken bu sefer karşısına Hindistan, sizin de ifade ettiğiniz gibi çıktı. Bu da Trump tarafından kabul edilir bir durum değil. Çünkü Trump eğer bu dünya ticaretiyle ilgili Amerika'yı biraz daha ön plana çıkarmakla ilgili hamlelerinde sapmalar olursa bu Trump'ın da belki gelecek yıl Kasım ayında gerçekleşecek senato seçimlerini kaybedeceği anlamına gelir ki bu da Trump'ın ve Trump'ın partisinin önümüzdeki dönem ciddi anlamda demokratlara karşı kaybedeceği endişesi var.
Topal ördek olmasınız.
Onun için Trump'ta bir panik hali söz konusu. Tabii bu önemli iki nükleer denizaltının hangi mevkiden Rusya'ya daha yakın gelecek? Bir, İrfan Hoca'nın dediği gibi Baltık mı, Kuzey Buz Denizi mi, yoksa Çanakkale ve İstanbul Boğazı'nı geçerek Karadeniz'e giderek mi Rusya'ya karşı bir tehdit oluşturacak? Bu Birinci Dünya Savaşı'nda Alman gemilerinin, hatırlayın, Türkiye'ye gelip Yavuz ve Midilli ismini alarak Karadeniz'den Rusya'ya gidip Rus limanlarının bombalamasını tekrar mı yaşayacağız? Bu anlamda Türkiye gerçekten Montreux Boğazlar Anlaşması'nı çok sıkı uygulayarak Karadeniz üzerinden, Boğazlar üzerinden Karadeniz'e değil, belki Baltık Denizi'ne ki İsveç ve Finlandiya'nın NATO'ya girmesiyle Baltık Denizi tam bir NATO denizi oldu. Buradan Rusya'nın özellikle batıya dönük tesislerini, nükleer tesislerini vurabilmek adına Baltık Denizi daha fazla dikkat çekiyor. Yani bu iki denizaltının
Hangisi daha tehditkar olur sizce? Siz Kuzey Buz Denizi'nde bir alternatif dediniz. Finlandiya ve İsveç de NATO'ya dahil oldular. Rusya'nın dahli vardı ama bu konuyla ilgili çok agresif bir tutum sergilemedi. Böyle bir olasılık NATO'ya katılmalarından itibaren bugün işte tam da zamanı ve artık NATO'dalar deyip Kuzey Buz Denizi'ni kullanmayı düşünür mü?
Yani Kuzey Buz Denizi'nden ziyade oranın jeopolitik olarak bazı Amerika açısından eksileri söz konusu olabilir ama Baltık Denizi üzerinden Rusya'yı tehdit etme veyahut da Rusya'nın
Şu açıdan bir de soruyorum. Yani Kuzey Buz Denizi'nde her yıl işte İsveç, Finlandiya açıklama yaparlardı. Rusya'nın denizaltılarının tespit edildiğine dair. Yani orada çekişmenin olduğu bir alanda oluşturulmuş olur mu? Amerikan denizaltıları, nükleer denizaltıları oraya gelirse o açıdan sordum biraz da.
Kesinlikle olur. Onun için alternatif olarak Amerika Baltık Denizi'ni daha fazla dikkat orayı kullanabilir ama bunun yanında biliyorsunuz İrfan Hoca da ifade etti. Avrupa Birliği üyesi ülkelerin NATO'ya gayri safi hasılatlarından %3 ila 5 bütçe desteği olmasıyla ilgili konuştu. Hatta Baltık ülkeleri de dün evvelsi gün bu bütçenin biraz fazlasını savunma sanayine ayırmak, hem NATO'ya yüzde bütçesinde katkı sağlamak hem de ayrıyetten kendi savunmalarıyla ilgili yine gayri safi milli hasıladan %3 ila 5 bir bütçe ayırdıkları haberleriyle karşılaştığımızda biraz daha Baltık Denizi dikkatlerini, yani bu iki denizaltının Baltık Denizi üzerinden Rusya'yı tehdit etme imkan ve ihtimali söz konusu olacak.
Değil mi?
Böyle olunca da Karadeniz'in kullanmasına Türkiye'nin müsaade etmemesi. Çünkü Türkiye Rusya-Ukrayna krizinde İstanbul'da barış masası oluşturmaya çalışırken Amerika'nın nükleer denizaltılarının İstanbul ve Çanakkale boğazlarından geçerek Karadeniz'e çıkmasına Türkiye sanırım müsaade etmeyecek. Buna da Amerika'da zaten Türkiye'yi bu konuda,
Müsaade etmeyecek. Sanki Amerika Birleşik Devletleri de bunu istemeyecektir diye düşündüm.
yani evet, Baltık ve Kuzey Buz Denizi daha mantıklı ama bizim şahsi kanaatimiz Baltık Denizi özellikle İsveç ve Finlandiya'nın NATO'ya girmesiyle tamamen Baltık Denizi bir NATO gölüne, denizine dönüştükten sonra burada Amerika'nın daha rahat hareket etme imkanı ve ihtimali daha yüksek.
Daha mı? Peki. Peki. Hasan Hocam müsaadenizle İrfan Sapmaz hazır şu an Amerika Birleşik Devletleri'ne dönelim. Trump'ın bu skandal açık